Sosyal medya hesabından paylaştı. Bakan Koca, bilimin gösterdiği her yolu çocuklarımızın tedavisi için değerlendireceğimizden emin olunuz. Uygun hastada uygun tedavi kesinlikle devreye alınacaktır, dedi.
S M A Bilim Kurulu gen tedavisindeki son gelişmeleri değerlendirmek üzere toplandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca toplantı sonrası yazılı bir açıklama yaparak alınan kararları yedi maddede paylaştı. S M A hastası çocuklarımızın tedavisiyle ilgili her türlü tedbiri alıyoruz diyen Bakan Koca, S M A Bilim Kurulu'nun hastalar için uygun tedaviye karar verdiğini ve bu tedavinin uygulandığını belirtti. Bundan sonra da hangi tedavi olursa olsun bir çocuğumuzun hayatını iyileştirecekse o tedaviyi de uygulayacağımızdan emin olunuz ifadelerini kullandı. Açıklamada Bilim Kurulu toplantısında etkinlik ve güvenilirlik açısından henüz yeterli kanıt olmayan gen tedavisi için kampanyalar düzenlenmesinin uygun bulunmadığını belirtti. Toplantıda tedavide kullanılan iki ilacın birlikte kullanımından doğabilecek yan etkiler konusunda alınacak önlemler de görüşüldü. Açıklamada S M A'lı çocukların tedavi sonrası bilişsel ve fiziksel gelişimlerinin izleneceği belirtildi. Evlilik öncesi taşıyıcı taraması ve yeni doğan tarama kitlerinin geliştirilmesine yönelik de çalışmalar başlatılacağı kaydedildi. Toplantıda alınan karara göre tedavi uygulama merkezlerinin sayısı da artırılacak.
Karabük'ün Safranbolu